Bursa, Osmangazi Nalbantoğlu'nda satılık büro ofis. Bursa'nın iş ve ticaret merkezinde, Osmangazi Nalbantoğlu'nda bulunan 20 Melik Ferah Ofis, yatırım veya kullanım amacıyla ideal bir fırsat sunuyor. Toplu iğne merkezi konum. Yeşil katlı otoparka 50 metre, Ulu Cami Çarşı'ya sadece 3 dakika yürüme mesafesinde. Şehrin en hareketli noktalarından birinde, müşterileriniz ve iş bağlantılarınız için kolay erişim. Sıcak içecek, sosyal imkanlar. Çevresinde kafe, restoran ve sosyal donatılar ile iş hayatınızın temposuna uyum sağlayacak bir lokasyon. Para çantası ekonomik çözüm. Aylık aidat sadece 200 Türk Lirası. Bursa'nın prestijli lokasyonlarından birinde işinizi büyütmek veya yatırım yapmak için kaçırılmayacak bir fırsat. Telefon alıcısı detaylı bilgi ve randevu için hemen iletişime geçin.